M-O-N-S-T-E-R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Laguna, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Uzaylı İstilası.
Uzayın derinliklerinden gelmişlerdi. Bizi ele geçirmeye. Ve gezegenimizi.
Okul görevlisinin başından beri uzaylıların kontrolünde olduğunu asla tahmin edemezdim.
Bunun gerçek olduğunu hayal etsene. Oh hayır.
Buradalar.
Ne oldu size?
Aa, hiçbir şey. Henüz hiçbir şey.
Hayvanın mı hastalandı?
Kötü uzaylılar okulumuzu istila ediyor ve bizi kontrol etmek istiyorlar. <laughs> Kimse bize inanmıyor. Aynı filmdeki gibi.
Aa, bize tek gereken kanıt.
Flash haber. Frankie ve Draculaura uzaylıların Monster High'ı istila ettiğini söyledi.
Sorun ne Slomo? Bu bir uzaylının işi.
Aynı filmdeki gibi.
Durun ben bir bakayım. Bu sadece bir vida. Zaten kötü uzaylı diye bir şey yoktur.
Onlardan biri olmuş.
Biliyorum.
Merhaba kızlar. Aa, hangi kıyafette muhteşem görünürdünüz biliyor musunuz? Folyo kaplı şapkalarla.
Dursak iyi olur. Bütün arkadaşlarımızı uzaylı yapmadan önce.
Spor salonunda kötü uzaylı. Destek gerekiyor. Umut yok.
Nerede peki?
Söylemiştim.
Bu sadece kimyasal bulaşmış bir denek faresi. Bu ufaklığa plazma iğneleri vuruluyordu.
Sanıyorum siz kızlar Monster High'ı ele geçirmeye çalışan kötü uzaylılar olmadığı gerçeğini kabul ettiniz. Artık dedikodu yaymak yok, tamam mı?
Evet.